Merhaba arkadaşlar, ben Fatih İmam Hatip Ortaokulu'ndan Mahmut Arda Ekinci.
Ben de Muhammed Melih Yılmaz.
Bugün size Parmak Güreşi Oyunu adlı projemizi tanıtacağız.
Parmak güreşi herkesin bildiği ve küçükken oynadığı oyunlardandır.
Projemizden bir sistem etkinliği yaparak elektronik bir yarışma ortamı hazırladık.
Oyunu oynayacak kişilerin baş parmağına takılabilecek bir kılıf tasarladık.
Bu kılıfın iç kısmında, altında ve üstünde butonlar bulunmaktadır.
Bu buton sayesinde parmağı üstte kalan kişi LCD ekranında aldığı puanı görecektir. Bir parmak güreşi oyunu tezgahı hazırlıyoruz.
O projemizde Arduino denetleyiciyi tezgahımıza yerleştirdik. Birinci oyuncu puan aldıkça LCD ekranda birinci oyuncunun puanı bir arttırır.
İkinci oyuncu puan aldıkça LCD ekranda ikinci oyuncunun puanını bir arttırır.
Birinci oyuncu puan almışsa yeşil led yanıp söner.
İkinci oyuncu puan almışsa kırmızı ışık yanıp söner. 10 puana ulaşan ilk kişi oyunu kazanır.
Oyunu kazanan kişinin ışığı ekranda yanar ve adı yazar.
Bu şekilde hastaların defalarca oyunu oynayarak eğlenceli bir şekilde egzersiz yapmasını sağlarız.